Ben şunu hep insanlara öneriyorum. Bir hastalık için bir bitkiyi kullanıyorsanız 2 aydan fazla bunu kullanmayın. 2 ay kullanın ama 2 aydan sonra onun yerine başka bitki kullanın. Çünkü kesinlikle
Kür yapın değil mi? Hamile hanımlardan bak çok güzel sorular varmış. Hamile bayanlar sorarmış acaba altın çilek kullanabilirler mi diye.
kullanılabilir. Kesinlikle kullanılabilir.
Tamam. Bu otları kullanmadan önce sudan geçirmeli miyiz?
Evet, soğuk sudan geçirmeleri, çok kısa bir süre soğuk sudan geçirmeleri gerekiyor. Dışında toz olabiliyor, bitki olabiliyor. Bir de şuna dikkat edelim. Ben geçenlerde de bir yerde gördüm. Otoyolun ortasında, çok otoyol değil gerçi, bir sahil yolunda şey gördüm. Biberiye, belediye ekiyor biliyorsunuz. Süs bitkisi aynı zamanda biberiye. Kadınların biberiye topladığını gördüm ben. Ne yapacaksınız bunu dedim. Alıp çay yapacağız dedi. Orada arabalar geçiyor, egzozlar geçiyor, ağır metaller var, kurşunlar var. Belediyenin diktiği, süs bitkisi diye diktiği bitkilerin hiçbirini, ardıç olsun, biberiye olsun asla toplayıp evinize getirmemeleri gerekiyor. Ama aktardan aldıkları bitkileri soğuk sudan geçirebilirler, tozu gitsin diye. Ama sıcak su olmaz.
Sıcak suyu soğuk sudan. Şimdi bacak damarlarında tıkanıklık olan bir kişi. Hangisiydi o? Bak hepsini unutmuşum.
Bacak damarlarının tıkanıklık için olan, evet, karabaş otunu kullanabilir ama soğukta sıkma bir üzüm çekirdeği yağı vardır.
Söyledim, damarları açıyor dedim bir tanesini. Altın başak mıydı? Ha, karabaş.
Çok nadir bulunan soğukta sıkması. Üzüm çekirdeği yağı.
Üzüm çekirdeği yağı.
Evet, üzümün çekirdeğinin yağını çok güçlü bir antioksidandır.
Ne yapıyorsun ya?
İçiyorsunuz. Yani şöyle, tadı çok kötü bir tat değil. Zeytinyağının içerisine katıp kullanabilirsiniz bunu. Dolayısıyla da günde her bir miktar alırsınız salatayla birlikte. Damarların cidarlarını onarıcı özelliğe sahip E vitamininden 50 kat, C vitamininden 20 kat güçlü bir antioksidan.
Bir dakika, bir şey söylüyorlardı bana da <laughs> dinlemedim sonunu. Ne dediniz en son cümlenizi, özür dilerim.
E vitamininden ve C vitamininden kat be kat güçlüdür. Üzüm çekirdeği yağı çok iyi bir onarıcı, damar cidarlarını onarır, tıkanan damarları açar.
E vitamini falan hani bronzlaşmak için de sürülmez miydi? O değil miydi?
E vitamini çok fazla direkt kullanamazsınız ama E vitamini içeren bir takım yağlar kullanabilirsiniz.
E vitamini güçlü. Ha işte o, bu da onlardan ha.
Evet, buğday yağı, evet.
Tamam, birazcık daha.
Evet, zaten hanımlardan gelen maillerin birçoğunda kozmetik sorular olacak. Yağları soracaklardır çok büyük bir ihtimalle.
Şey, ya böyle bu kadar çok söyleyince gerçekten benim kafam karışıyor. Şimdi ben yarın tekrardan bu bölümü olduğu gibi dinlemem lazım ki ne yiyip ne yiyemeyeceğimi bileyim diye.
Aslında çok fazla getirmedik bunu.
Kırışık açan neydi?
Kırışık açan birçok şey var. Mesela kuşburnu çekirdeğinin yağı çok ciddi kırışık açar.
Hayır, demin söylediğimiz. Yaban mersini yağı mıydı?
Yaban mersini. Kuşburnunun çekirdek yağı.
Ha, çek.
Kuşburnu çekirdek yağı.
<laughs> Bak hepsi.
<laughs>
Peki sizin web siteniz falan var mı?
Derneğimizin bir web sitesi var. tabder.com. Şu an tabder.
Tabder. TAB yani Türkiye Aktarlar ve Baharatçıların Tabı tabder.com.
Aktarlar ve dernek. Evet. Der.com. Evet. Mail atmak isterlerse de info@tabder.com'a atabilirler. Sorularını mümkün olduğunca insanların cevaplamaya çalışıyoruz sağlık sorunlarını. Bu bir kuruluş. Aynı zamanda biz bir tüketici derneği gibi de çalışıyoruz. Yalnız bir şey rica edeceğim izniniz olursa burada.
Tabii ki.
İnsanlar soruyorlar. Ben hastalıklarına bir takım arkadaşlarımız ben olayım cevaplar veriyoruz. Bu sefer çok çok başka sorular sormaya çalışıyorlar. Yani orası bir danışma müessesesi değil. Ufak tefek şeylerde yardım etmeye çalışıyoruz ama teyzesinin kızına soruyor, amcası için bir şey soruyor. Çok çok fazla sorular sormaya başlıyorlar. Biz o zaman bize de kırılıyorlar diye düşünüyorum ama ciddi sorunlar için elimizden geldiğince çok o kadar değil.
Kedisi için falan da soran vardır değil mi?
<laughs> O kadar değil.
<laughs> Ama olabilir, sorabilir tabii, hayvan sevgisi de var.
Evet.
Peki mesela kortizon kullanan kişiler için onlara herhangi bir bitki var mı bildiğiniz ödem atmalarında yardımcı olabilecek?
Hı hı. Ödem atmaya çok faydalı birçok bitki var. Aslında bitkilerin büyük bir kısmı atıyor.
Ama mesela bir de başka bir şey daha var. O da ne? Mesela ödem ne ödem atıyor? Maydanoz diyelim ödem atıyor.
Hı hı.
Fakat maydanozun acaba her kişide ödem atıp atmadı. Şimdi York testi bize o kadar bilgi artık fışkırıyor, bize o kadar konuk geliyor ki. Mesela York testi diye bir şey var.
Hı hı.
Bir bakıyorlar bir hastalarına. Maydanoz onun vücudunda ödem atmıyor, daha fazla tutuyor.
Atmayabilir.
Ne olacak?
Kesinlikle olabilir. Bitkiler diğer ilaçlara nazaran yan etkisi çok fazla olan şeyler değil. Ama düzgün kullanıldığında iyi bir danışmanınız olduğu takdirde.
Hı hı.
O atmazsa yerine atacak başka bir sürü bitki var ödem boşaltıcı. Mesela mısır püskülü çok iyi bir ödem boşaltıcıdır.
Ha, aman onun da tadı bir feci değil midir?
Kiraz sapı çok iyi bir ödem boşaltıcıdır. Funda yaprağı.
Bir zamanlar bir karışım vardı.
Beşi bir yerde.
Ha, neydi onlar? Bir kiraz sapı, püskül.
O çok değil. Şöyle söyleyeyim. Yeşil çay, mate çayı, biberiye çayı, kekik çayı, bir de funda yaprağı. Beşi bir yerde diye. O ciddi bir dönem neticeler verdi.
Peki. Tane kimyonun depresyona yararı var diye okumuştum. Doğru mu demişler?
Vallahi bu konuda Türkiye'de çok ciddi bilgi kirliliği yaşanıyor. Depresyona, kimyona gelene kadar melisa kullanabilirler, kedi otu kullanabilirler.
Bu Melisa'nın gerçekten sayın seyirciler, şimdi aldım böyle böyle yaptım. Limonlu Melisa mıydı? Mis gibi kokusu da var.
Evet, çok rahatlatıcıdır bunun kokusu. Aynı bunun yağını da bulabilirsiniz. Aynı şekilde odanıza, yatak odanıza koyabilirsiniz. Bu bitkiyi yastık halinde lavantayla beraber karıştırıp küçük keselerin içinde yatak odanıza koyabilirsiniz. Onun çıkaracağı koku da çok rahatlatıcıdır.
Küçük kesenin içinde lavanta ile beraber
Evet, bunu koyabilirsiniz. Evet.
altın çilekle ilgili sorular var. <laughs> Bulamıyorum hiçbir yerde diyor. Ben yiyorum ya.
<laughs> Aktarlarda bulabilirler bunu.
<laughs> Evet.
Birçok aktarda var aslında.
Evet, aktarlara gidince bir dakika.
Üzüm çekirdeği yağı Türkiye'de var mı?
Var.
Bir de ithali mi var? Yani ne gerek var?
Yani Türkiye üzüm cenneti bir ülke. Çok pahalı ürünler de değil aslına bakarsanız. Çünkü biliyorsunuz üzüm çekirdeği şarap üreticilerinin bir atık maddesidir. Dolayısıyla da çok pahalı şeyler değil ama çok faydası olan bir bitki ve bizim ülkemizde yetişen bir bitki.
Sedef hastalığına iyi gelen bir bitki var mı?
Valla sedefin birçok türü var. Ben onunla ilgili birkaç tane hastalık var. Ben onunla çok fazla ilgili bir şey söylemiyorum. Söylemek istemiyorum. Çünkü o kadar çok riskliden ziyade speküle ediliyor çok fazla.
Riskli bir şey.
Biliyorsunuz sırf bu işlerden geçinen bir sürü insan var. Ben bunu yapıyorum, ben bunu ediyorum diye insanların dünya kadar paralarını alıyorlar.
Doğru.
Hiçbir şey yaptıkları da yok ve sedefin bir sürü türleri var. Bunu çok iyi biliyorum ki ben birine iyi gelen bir şey sedefte başka birine kötü gelebiliyor. Ama temel kurallar var. Neler yapabiliriz mesela? Banyo suyumuza deniz tuzu katabiliriz. Biliyorsunuz deniz sedef hastalarına çok faydalı.
Hmm.
Ve dolayısıyla da içinde yosun içeren piyasada şeyler var. Deniz tuzları var. Denize girmiş etkisi yaratıyor. Keza sıvı yosunlar var artık. Saf yosunlar var sıvılaştırılmış halde.
Onlar o deniz tuzunu falan nereden alıyoruz?
Denizden üretiliyor.
Hayır, nereden alıyoruz? Gene aktarlardan mı?
Aktarlarla tabii. Aktarların çevresi çok değişti artık.
Çünkü hayır baş...
Yani bakın bundan bir 10 sene önceki aktarlar gibi değil. Artık o kötü.
Nerede o eski aktar? <laughs> O yok.
Hayır, istemiyoruz onu. Çok sıkış tepiş, işte belirli büzümlerin dışına çıkamamış. Dükkanlar çok hijyenik, çok düzgün dükkanlar değil eski dükkanlar.
Eski, doğru.
Evet, şimdi giderek çehre kabuk değiştiriyorlar. Bugün kozmetiklerden ve eczanelerden daha çok kozmetik ürün satılmaya başladı aktarlarda.
İşte ben de ondan yanayım biliyor musunuz? Hani bana da soruyorlar. Ben mesela makyajımı badem yağı ile çıkartıyorum.
Çok iyi bir makyaj temizleyicidir. Aynı zamanda da çok iyi besleyicidir. Çok iyi bir yumuşatıcıdır.
Aynen öyle.
Boyayı çıkaran şey nedir? Ben size söyleyeyim, solventtir. Genelde kimyasal yapılmış makyaj çıkarıcıların birçoğunda solvent içerir. Boya sökücü içerir. Dolayısıyla da yani çok dip bir kimyasal, çok ileri derecede bir kimyasal. Niye badem yağı ya da Hint yağı gibi çok doğal bir bitkinin sıkılmasıyla elde edilmiş bir ürünle temizleyesiniz?
Ki gerçekten hani bu kadar yıldır hadi şey, şimdi bu programla beraber 2 sene ama daha 2 senedir işte her gece makyaj yapıyorum. Ama ondan önce mesela haberleri yaptığımız dönem sabahın 7'sinde yapıyorduk makyajı. Akşam Allah ne verdiyse ancak çıkıyordu o makyaj.
Doğru.
O kadar şeyden hani Allah'a çok şükür gayet iyi idare etmiştim.
Bakın zaten şey çok önemli. Evet. Cildin nefes alması çok önemli.
Badem yağı.
Bunun için cildin nefes alması için makyajın olmaması gerekiyor. Oksijenin olmadığı bir yerde hücre bölünmesi söz konusu değil. Yani yeni hücre oluşumu çok zorlaşıyor. Dolayısıyla da yaşlılık etkilerini hızlandırıyor makyaj.
Emziriyorum. Göğsümdeki çatlak çok canımı yakıyor, ne yapabilirim demiş.
Çatlak yağı.
Göğsündeki çatla, evet, hamile değer de biraz riskli gruba giriyor ama çok basit. Kakao yağı ve badem yağını karıştırarak çatlağın üzerinde ince bir film tabakası oluşturacak şekilde. Kakao yağı, onu çok önemli yalnız, onu bir hemen açıklayalım. Kakao yağı sıvı olmaz. Bakın piyasada böyle sıvı kakao yağları dolaşıyor. Bunlar kakao yağı değildir. Kakao esansıdır.
Aa.
Aman dikkat, ne bununla güneşlenilir. Sadece koku verme amaçla kullanılabilir. Kakao yağı butter'dır. Tereyağı kıvamında bir yağdır. Serttir hatta. Tereyağdan çok daha sert bir yağdır. Bunu kullanacaklar. Badem yağıyla birebir eritip benmari usulü o da ateşe tutmayacaklar kakao yağını. Sonra ikisini birbirine katacaklar. Bu sefer vazelin kıvamına gelecek bu. Memelerin yara olan uç kısımlarına sürecekler.
Tamam, siz çok detaylı anlattınız. Kısaca kakao yağı ile badem yağını karıştırıyorlar.
Badem yağı.
Ama kakao yağı da katı olanı eritiyorlar.
Katı olur.
Öyle yağını almıyorlar, likit.
Evet. Evet.
O esanslı bir şey.
Evet.
O esans. Tamam.